Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yine yanımda arkadaşım yok. Bundan sonra da büyük ihtimal olmaz. Giriş yapıyoruz. Bugün e, öğlen çekmeyi unuttum arkadaşlar. Saat şu an yediye doğru geliyor. yediye beş kalmış. Normalde saat ikide falan çekerdim. ikide üçte falan. Bugün klasik açtım. Klasikte kendimi bu karakterler bu karakterde güçlendirmeyi planlıyorum.
Zaman ve gel git ne bir adamı bekler ne de bir kızı.
Yine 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 X P koridorundan iki kişi gidiyoruz. X P diyorum, altın koridorunda. Niyeyse ben hep oynadığımda bir Zilong geliyor. Hep oynadığımda değil de hep video çektiğimde Zilong geliyor arkadaşlar. Ama bana değil, başka birine. İlk videom hariç her yerde Zilong geldi herhalde. İlk videomda da gelmiş olabilir. Evet arkadaşlar, şu an yüklemelerini bekliyoruz. Zilong'un yüz olmasını bekliyoruz. Ve doksan dokuz oldu. yüz olmadı hala. Heh, oldu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben oyunun sesini yine mi bir kapatsam?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şu sesten duyamıyorum arkadaşlar. Şimdi ses son ses açıyorum. Beni rahat duyun diye ama oyunun sesi engel oluyor o zaman da. Ben sniper'la oynamayı seviyorum arkadaşlar. Hadi vur. Vurmadı. Hadi bir kere daha vur ya. <laughs> Karakterlerin nasıl vurduğunu hiç bilmiyorum. <coughs> Bu arada arkadaşlar beş Aralık yarın benim doğum günüm. Bugün dört Aralık. Yarın pazartesi. Of, adamlar iyi vurdu.
Ne yapıyor orada? Ee, bunu alabilir miyim iyi? Bu karakteri de bilmiyorum ki. Bilmeden oyun oynuyor. Evet arkadaşlar, bu oyunu bilmiyorum ama Ninja Legends'te e, e, Ninja Legends'te oyunu çok iyi biliyorum. Yani Roblox'u daha iyi biliyorum o oyundan. Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Roblox'ta Ninja Legends'te Ninja Efsaneleri kademesindeyim arkadaşlar. Aranızdan Ninja Legends'ı bilen vardır illaki. Yani Q E'lerde de Q E, Q E ile alınıyor herhalde o rütbe. Uzun zamandır oynamıyorum. Ben iki hesabım var arkadaşlar. Birisi Melik Baba altı yüz otuz altı, birisi Melik Baba altı yüz seksen altı. altı yüz otuz altıda Robux var. Onu kullanıyorum. İkisinde de Ninja Efsaneleriyim. Hadi bir kere daha. Hadi bir kere daha kaçmadan. Hadi, hadi bir kere daha. Hadi. Ah. Minyonla giremem. Layla dışarıdan sıkabiliyor diye biliyorum. Niye geri çekildi ki minyon ölünce? Geçen düşman birisi sıkmıştı. Tank ulti atarsam ne olur ya? <laughs> İkimiz de ulti attık, o değil. Hadi öl. Hadi, hadi. Kilimi çaldı. Ben niye her zaman adam öldürdüğümde garip garip sesler çıkıyor bende? <coughs> Galiba hastayım diye. Allahu Ekber. Bu sefer iyi mi oynadım? Ya da karşı bot. Ya da karşı oynamayı bilmiyorum. Tam bilmiyorum bot mu değil mi ayırt edemiyorum. Oyun sesini kapatınca sanki oyunda değilmiş gibi hissediyorum.
Videoda olmasaydım oyuna nasıl, oyuna başladığımız o yüklenme ekranında geçtiğimizi görmeyecektim yani. Bak bak e, ses gelince anlıyorum arkadaşlar ben oyuna başladığımızı. Mobile Legends'e hoş geldiniz falan diyor ya. Ben oradan anlıyordum. Sesi kapattım, o ekranda hiçbir şey anlamadım. Tabii ki de orada ses açıktı ama ben geçen oynarken o ekranda ses yoktu arkadaşlar. Ben geçen videoda sesi kapatmıştım. Sonra sonra bir tura başladım arkadaşlar o videodan sonra. Oyuna girdiğimin farkında değildim. O yüzden sesler açıktı arkadaşlar. <coughs> Bu kule gitti. <coughs> Bu kadar çok vuruyor muymuş anlamadım ben. Bu arada karakterin ismini bilmediğimi sanmayın, biliyorum. Ee, bilmiyorum. Biliyorum tabii ki de. Beatrix. Ama şu karakterin ismini bilmiyorum benim bu kadar canla bırakan. Yani az karakterin ismini biliyorum. Mesela bunun adı Tigreal. Bizim takımdaki hmm, bizim takımda bir kişinin ismini bilmiyorum sadece. Yani ismini diyorum, karakterini bilmiyorum. Karakterinin ismini. Gerçi o karakterle de hiç oynamadım. Of, bu karakterin ismi ne ya? Bu karakter desen giydiği için tanıyamamış olabilirim aslında. Hatta desen mi giyiyor bilmiyorum. Bakayım bir karşıya. He, ben bu adamı tanıyorum ya. Ama desen giymiş, o yüzden göremedim. Bir şey değil mi ya? Clint. İsmini de yanlış söylemiş olabilirim. Ama ben bu adamı biliyorum. Desenden ayırt edemedim.
Ben aslında kuleye dıştan vuran birisiyim. Vurabilen birisiyim. Acaba niye ben minyon öldürüyorum? Level atlamak için. <coughs> Ha, pompalı alıp girsem daha iyi. Ama şimdi bir adam gelirse vurkaç yapıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamın canı altı yüz on yedi kalmıştı herhalde. altı yüzlü bir şeydi. Video başlayalı on dakika olmuş. Maç başlayalı sekiz dakika olmuş. iki dakika nasıl oyalandık anlamadım ben. Büyük ihtimal bizim takımdaki Long'un interneti kötü, orada oyalandık. Bir vuruyorum canım bayağı gidiyor. Benim de canım bayağı gidiyor. Sanki bilerek saldırdık ya. dört yüz iki miydi onun canı? Beatrix bayağı vuruyormuş ama kasıldıktan sonra. Beatrix mi Beatrix mi? Karakter kendine Beatrix diyordu. <coughs> Şu patlama şeyi herhalde minyonlara vuruyor sadece. Genelde o patlama şeyi bana hiç vurduğunu hatırlamıyorum. Ama en sevdiğim yanı sniper'ı dıştan vurabiliyor ve dört tane ultisi olması. Bir adama dört tane ultiyi arka arkaya attığınızı düşünsenize. Şuna bir tane sniper ultisi atayım. Ama kaçtı ki olmaz. Daha telefondan oynuyorum. Telefondan oynuyorum. İki tane hesabım var. Birisi bilgisayarda, birisi telefonda. Bilgisayardan çekme programım yok arkadaşlar. O yüzden bilgisayardan çekmiyorum.
Ha, isimlerin bir farkı yok. Sadece birisinde bütün harfler büyük, birisinde bütün harfler küçük. Yani iki hesapta da ismim aynı. Sadece harfleri büyütün ve küçültün. Bulmak istiyorsanız. Bu arada hiç kimse base'ini korumuyor. Keşke sıralı aç. He, sıralı da gerçek oyuncular gelir. Bunlar bot herhalde. Bu tur kolaydı. Botlara karşı oynadı. Ben bir daha klasik açmayayım bence. Sıralı çekeyim. Klasik açınca botlar geliyor ya. Oh, oh, ne yapıyorsun? Ha, Tigreal sonunda geldin ha. dört yüz yıl öteden geldi ya. Ben canım bu kadar az, ben ne yapıyorum? E oyun bitti. Ne anladık şimdi biz bu oyundan? <coughs> Oyun bitti. Mermim de havada kaldı. Evet. Bu sefer kedi sabotaj edemedi. Yine uyuyor. Bu kedi çok uyumaya başladı son zamanlarda. Ben... O en iyi. Botlara karşı oynarsak en iyi olur tabii. Bu foto e, bu fotoğraf benim değil. Niye bu fotoğraf çıkıyorsa? Benim fotoğraflar da aşırı garip. Bir hesapta kolonya resmi var, bir hesapta telefon resmi var. <coughs> Neyse. Mobile Legends videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Bu Neymar'ın da ne zaman biteceğini söyleyin. Açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Bir dahaki videoda açacağım arkadaşlar. Ay on dört günü varmış. Son bir gün kala açacağım arkadaşlar bunu. on dört bölüm beni takip ederseniz açarım artık. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın bu arada.